Biz eskiden Bornova'da buluşuyorduk.
Seni buradan böyle bırakıyordum. Burada yurt vardı.
Buradan gezdiriyordun. Oraya gidiyorduk, Forum Bornova'ya gidiyorduk falan filan.
Evet. Gideceğiz, oraya da gideceğiz.
Evet.
Yurda bırakıyordum. Sonra ben tekrar şuradan geriye dönüyordum. Orada şey vardı.
Orası metro var.
Metro vardı.
Aa, sen o yol nasıl dayanabiliyordun aşkım?
Vallahi ben hiçbir fikrim yok.
Kıyamam ya.
Eve dönerken nefret ediyordum ama seni bırakırken çok mutlu oluyordum.
Aa, çok teşekkür ederim.
Diyordum yine yalnız gitmesin kızcağız.
Ama ben mutlu olmuyordum. Ben yurta gidiyordum. Sen evime gidiyordun. Ben çok üzülüyordum. Diyordum ya inşallah bir günde beraber olacağız.
Aga be.
Ama bir günde Kadir dedi ki sen merak etme. Ben seni bir günde buradan alacağım. Bavulla falan filan. Ve ne yaptı? Aldı.
Aldım. Hakikaten de aldım.
Evet.
Burası böyle mekanlar falan filan var. Şimdi
Evet, burası birazcık daha görüntülü, daha genç sayısı var Buca'ya göre.
evet.
Ama ben Buca'yı sevdim valla. Ben aşkımla her yerde mutlu olacağım ki.
<laughs> Küçük park var.
Küçük parklar var ya orada.
Orada küçük park var. Orada buluşuyorduk genelde.
Evet.
Ondan sonra Forum Bornova'ya giderdik. Şimdi Forum Bornova...
Böyle konuşurduk iki murka gibi.
<laughs> Evet. İki burada gibi konuşurduk.
Ay.
Oy.
Hep benim ayaklarım niye ayağıma bir şeyler takıyor ya, ben anlayamıyorum yani.
<laughs> Şimdi burası da bizim her zaman yemek yediğimiz mekanlardan birisi.
Evet. Büyük park var ya değil mi? Onun ismi Büyük Park.
Evet.
Büyük Park'a geliyorduk. Kumru falan alıp burada oturuyorduk, yemek yiyorduk. Romantik bir ortamı var burada böyle ağaçlar, bankalar.
Oo, bir sürü banka da var.
Oy, banklar. Bana laf mı şey soktu falan.
<laughs> Hayır, banka da var.
Ay ay.
Bak vallahi bile şurada var. Halk malk bir şeyler var. <laughs> Ana yerimiz değil.
Ah seni murka seni. Evet, burası ana yerimiz değil. Ama söz verin.
Çünkü
Oraya şey yapmayacaksınız. O bizim yerimiz bakın.
<laughs> olsun, biz gitmiyoruz artık oraya bak.
Ha evet, gidebilirsiniz o zaman. <laughs> Evet.
Çok kararlı bir insansın. Çünkü niye? Burası çok kalabalık oluyor. Yani buraya tripod dikip de böyle TikTok.
Dans etmek birazcık garip.
Evet.
Biz sessiz sedasız bir yer bulmuşlar. Sonra onu anasını satayım. TikTok'ta görmüşler, bakıyoruz. Aha gelmişler. Bizim yerimize oturmuşlar.
Evet.
TikTok'lar onlar da çıkıyorlar. Ah öyle dedim. O nasıl öyle bir şey?
Bot kabilat.
Ama bir şey da. Sonra kaçmışlar ama onlar. Biz daha büyüğüz, korkmuşlar gene de.
Biz laf korkmuşlar bizden. Evet.
Çok mu korkunç gözüküyoruz acaba? Hayır.
Vallahi bana hiç GVT yapmıyorlar. Polisler tutmuyor beni hiç.
Tabii ki aşkım, sen çok tatlısın. Nur yüzünü seni tutarlar mı? Hiç o yönümün.
Hadi o zaman şimdi biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Anastasya çok aç.
Evet.
İlk defa o daha aç garip bir şekilde.
Yani evet. O da şey diyor. O açken hadi yiyelim. Yok ya şu anda hiçbir şey çekemem.
Şu an video çekemem.
<laughs> Kendisi şimdi aç değil, ben açım. Hadi çekelim böyle 5-10 saniye falan filan diyor ki ya bir şey olmaz, bir şey olmaz, biz çekelim.
Evet. O ben açken ama hemen diyorum. Boş ver boş ver, kapa kamerayı.
Ben sana bunu hatırlatacağım. Ben sana bunu hatırlatacağım. Böyle burger tam senin önündeyken diyeceğim. Hayır aşkım bir dakika.
Evet arkadaşlar, Anastasya çok acıkmış, o yüzden bir kapatalım.
<laughs> Yoksa şimdi seni yiyeceğim.
Biraz sonra.
Baka baka görüşmek üzere.
Paka paka.
Dostumuz geldi. Miau miau. Bak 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 bak.
<laughs>
Ama bak nasıl zeki böyle şşt diye almıyor böyle saldırı.
Yemin ederim son salamı da veriyorum bak.
Bak bak nasıl alıyor, gördün mü?
Aa, eğitilmiş gibi kedi değil mi?
Evet.
Aa, anladın mı? <laughs> Ha, gitmeyecek şimdi. Bende salam yok, bende salam yok, vallahi yok.
Yavrularını getirdik onların da.
<laughs>
Sizi tanıyorum ya. Aynen tanıyorum.
Doğrudur.
Keşfette çok çıkıyorsunuz gerçekten.
Harbi mi?
Aynen çok beğeniyorum sizi.
<laughs> Sağ olasın. Ekmek boş kaldı. Ekmeğin içindeki her şeyi verdim. Ekmek boş kaldı. Acı biberle beraber yiyeceğim şimdi.
Ha, afiyet olsun canım benim.
Sağ ol. Ne oldu sevgilim?
Benim çok hoşuna gitti ya meyve su.
Ya.
<laughs> Birazcık onu düşürmüş olabilirim. Çok azıcık.
<laughs>
Ama bak kaldı birazcık. Bak birazcık var burası. Ama şimdi buraya koyulur mu hiç? Buraya koyulur mu hiç yani?
Değil mi? Kesinlikle.
<laughs> Kusura bakma aşkım, bilerek yapmadım.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam aşkım. Yenisini alacağım ya.
Yok, sıkıntı yok.
Ay ay, bir tane daha dost geldi. Küçük bir şey. Neyse ben galiba gideyim böyle, onlar biraz şey yapsınlar. <laughs>
<laughs> Ama çok tatlı baksana yavru.
Tabii ki aşkım. Tabii ki çok tatlı.
Küçücük bir şey dedi.
Aa, kaçmış.
Aha baba böcek buldu bak şimdi yakalayacak. Baba bak avcıya bak.
Oba. Ay.
Bir saattir falan bekliyorum. Epilasyon mudur nedir carttır curttur. Bekliyorum gelmedi hala. Arkadaşlar ışık gitti. Burada ışık bile vardı. Geldi sonunda. Sonunda geldi.
Ay aşkım birazcık uzun sürmüş olabilir.
Yani yaklaşık 1,5 saat falan sürdü ama.
Hayır.
Hayır.
1,5 13 dakika, 1 saat 13 dakika.
He tamam 12 1 saat 12 dakikaymış. Ben fazla söylemişim. Özür dilerim aşkım.
Evet.
Özür dilerim.
<laughs> Ama teşekkür ederim beklediğin için.
Rica ederim. Gidemem zaten. Nasıl gideyim ki?
Ay benim bebeğim.
<laughs> Tamam şimdi Forum Bornova tarafına gidelim.
Bankaya uğrayalım mı? Banka işlerim vardı ya.
Bankaya mı uğrayalım? Tamam olur uğrayalım. Benim sırtım ağrıdı yemin ediyorum fıtık oldum bu yaşta sevgilim.
Bu yoldan dondurma yiyorduk.
Evet bu yol böyle arkadaşlar. Forum Bornova'ya gittiğimiz yol. Biz.
Genelde çok kalabalık oluyor ama daha öğrenciler olmadığı için.
Evet.
Ay bana birazcık uzun boylu olduğumuz için böyle.
Evet. Oo, Jumanji oynar gibi.
Oo, ay korktum.
Kızıl Orman'a girdik. Kızıl Orman'da Metin arıyoruz.
15 lira savaş metti.
<laughs> Level.
He, level mi?
Evet. Biz şimdi ormana gidiyoruz. Ormanda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Baka baka.
Bak arkadaşlar, bakın buraya geliyorduk. Orada bir tane böyle 3. 4. ağacımız TikTok ağacımızdı. Gelelim gösterelim.
Haydi paya hali.
Buradan mı geçelim?
Yo direkt içinden geçelim böyle hani.
Hep buraya geliyorduk. Burada görüyorsunuz insanlar yok. Sessiz sedasız rahat rahat böyle TikTok çekebiliyorduk.
Deliriyorduk değil mi? Saçma sapan hareketler.
<laughs> Evet, sonra babuşkalar, deduşkalar, böyle çocuklar bize bakıyorlar böyle mal mal gibi böyle bize.
Şuna bir ayağımı çarpmıştım bir keresinde.
<gasps> Ay evet.
Düşmüştüm. Allah kahretsin ya.
Evet. Bir keresinde de su
Yine mi vurduk ya? <laughs> Tekrar mı vurduk acaba?
Evet. Bir keresinde de su fıştıklarmış, fışçıklatı.
<laughs>
<laughs> Nasıl demek lazım?
Su fışkırttı üstümüze. Ben de unuttum sevgilim.
Fışkırttı.
Türkçem bozuldu.
Bir günde su fışkırttı üstümüz. Puh.
Puh bile. Anladım ben seni. Su fışkırttı üzerimize bu fıskiyeler.
Evet. Bir tane. Evet, iki tane burada sevdiğimiz ağacımız var. Bir tane o kocaman. Oraya tırmandık, böyle Titanic sahnesi yaptık bir keresinde.
İşte şu ağaçta. Şuraya hatta kamerayı koyduğumuz yeri de gösterelim gel.
Gösterelim.
Kamerayı şuraya bir yere koymuştuk değil mi?
Buraya böyle.
Böyle telefon böyle koymuştuk.
Heh, aynen bak aynen.
Bak aynen böyle.
Böyle tripod yapmıştık buraya. Tripod bile yoktu yanımızda. Böyle koyuyorduk kamerayı. Artık koyamıyoruz ama o yeteneğimizi kaybetmişiz.
Evet.
Rahata alıştık sevgilim.
Buraya da sıkıştırıyordum, hatırlıyorum ben, sıkıştırmadım oraya.
Bir keresinde şuraya bantlamıştık, hatırlıyor musun böyle?
Evet, böyle böyle koyduk, böyle böyle tuttuk, güzel TikTok'ları çektik ama.
Kenarına. <laughs>
Sonra diğer ağacı orası, hatırlıyor musun? Bir videomuz var, tamam mı? Siz Türkiye'ye gelir gelmez size hemen küfür ediyorlar mı falan yani. Yok ya ama ya falan dedim, hatırlıyor musun?
Evet. Onu da orada çekmiştik.
Orayı.
Şurada çekmiştik. Sen utanmıştın yanımızdan amca geçerken küfür etmeye utanmıştın.
Sen niye bana böyle bir şey öğrettin falan?
<laughs>
Söyletirdin sen bana, ben masumum ben. Ben yabancıyım, ben masumum.
Ben de diyorum ki söyle söyle bir şey olmaz bir şey olmaz söyle söyle. Amca geçiyor yanımızdan bakıyor böyle.
Pıt pıt pıt.
Pıt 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 pıt.
Eskiden çok sessizdi. Aa, kurumuşlar. Hatırlıyor musun arkadaşlar? Orada geldik. Salıncak yok.
Ahuyet billat.
Bir günde şimdi var. Gidelim bakalım mı nasıl yapmışlar?
Bakalım mı sevgilim?
He, orada sevdiğimiz bir salıncak vardı вообще-то.
Evet.
Geliyordu geliyordu benim böyle sevgilim böyle yapardı. Sonra bir günde gel. Ah elbet boş.
Evet.
Hiçbir şey yoktu orada. Çok üzülmüştük. Turuncu muruncu.
Bir kere sen sallarken fazla sallamıştım, hatırlıyor musun? Bir ara.
Sen çok umursamadın bunu direkt.
Ben eğleniyordum orada. Ben bir baktım Anastasya Allah'a doğru gidiyor böyle <laughs> yavaş yavaş yukarı çıkıyor böyle.
Burada bir tane ağacımız var. Portakal ağacı.
Evet evet hatırlıyorum şurada hatta.
Yol üzerinde böyle koştun sen.
Nasıl koştum?
Böyle koştun. Böyle koştun.
<laughs> O videoyu da koyarım buraya.
Evet. Bana şaşırdın.
Sırf senin için sevgilim.
Teşekkür ederim bir tanem.
Ama sana acı bir gerçek söyleyeyim mi? Buradaki ağaçların hiçbiri portakal ağacı değilmiş.
Ha neymiş o?
Portakala benzer bir ağaç ama portakal değilmiş.
Ha olsun, sıkıntı yok canım.
<laughs> İnanılmaz üzüldün sevgilim.
Biliyordum çünkü. <laughs>
Biliyor musun? Demek esas sen beni kandırdın yani.
O özür dilerim aşkım. Aa, простите, извините, bir tanem. <laughs> Ay aşkım.
<laughs> Gel. Ne oldu canım?
Bizim en büyük ağacımızı
Allah Allah. Çok ilginç.
aşkım. Ha tamam.
Bunun yanında park yoktu bu arada. Bunları kaldırmışlar da.
Evet, onu şey başka bir yere koymuşlar. Bakalım mı?
Bakalım yine sallayayım mı seni eski günlerdeki gibi?
Evet ama salıncak artık güvenli değil. Demirden değil de. Tabii ki ben 50 kilogram bir şey olmam da.
Demirden korksak trene biner miydik?
Demirden daha sağlam aslında. Bu o kadar bak plastik ya, o kadar sağlam değil aslında.
He. He. Sığmayabilir benim belim mesela. Seninki sığar da benimki sığmayabilir biraz.
Hı. Şimdi kontrol edelim.
Bakalım test yapıyoruz hadi.
Ben mor seçiyorum çünkü benim tişörtüm mor.
Evet çok mantıklı.
Bak renklere göre.
Helal kız.
Yok ya güzel, vazgeçtim aşkım, sevdim.
Güzel mi?
Aha.
Ama bir şey eksik.
Sen eksiksin. Ama lütfen bu sefer şeyleri görmeyeyim, olur mu?
Tamam bu sefer.
Birazcık. Yuhu. Yuhu. Ay.
Şey çok komik değil mi? Ben böyle kameraya yaklaşıp yaklaşıp duruyorum böyle.
Uhu. Çok mutluyum. Yuhu. Ay aşkım çok şey yapma lütfen.
Değil mi?
Benim elimde kamera aşkım. 8000 TL.
Dolar kaç? Doların kurunu söyle.
Bilmiyorum.
Çabuk söyle.
<laughs>
Söyle. Söylemediğin sürece hızlanacak.
Hayır, hayır, hayır. Ben korktum. <laughs> Sağ ol canım. <laughs> Teşekkür ederim. Arkadaşlar onu sadece para dediğimde yani durdurabildim.
Sonbahar geldi tamam ama diğerleri çıplak kalmamış, bu çıplak kalmış. Baksana zayıflamış lan bu ağaç.
Uzatmış galiba birazcık boyu olarak. Sen gibi mesela böyle tomurcuk sonra uzattın ya bir anda.
<laughs> He, serpilmiş mi?
Öyle oldu.
Evet arkadaşlar şeyi de böyle yapıyorduk. Bakın göstereyim, üşenmeyeceğim şimdi size. Şu tripodu, bunun kameranın altında normalde bu var. Sarsıntı olmasın diye artık bunu taşıyorum. Çünkü sövüyorsunuz, anasını satayım diyorsunuz, midem bulandı. Düzgün tut şu kamerayı diye. Şimdi bunu... Benim saçlar ne olmuş ya böyle, vallahi bir tıraş zamanı gelmiş benim.
Ay aşkım.
Hep de bir oynuyorum, sen hiç rahat etmezdin.
Evet.
Hiç bu durumda hiç mutlu olmazdın hatta şununla oynadığım için. Böyle koyuyorduk bunu. Sonra bunun üzerine kamerayı koyup video çekiyorduk ama güzel olmuyordu tabii.
Evet.
Buca'dan buraya kocaman tripodla gelemedik, kusura bakmayın yani.
Evet.
Gözlüğü affedersiniz cebime koymuştum. Anastasya o gözlüğü almasaydı üzerine oturmuştum şu an.
Evet. Çantamdan çıkarttım, ne olur ne olmaz. Bir keresinde çünkü öyle bir şey yaşadık вообще-то biz. Yatıyor böyle Kadir'cim. Yatıyor böyle. Yanına o siyah ya bizim şeyimiz kanepe. Nasıl oluyor?
Ya kanepe, evet kanepe.
Kanepe o da siyah. Ben ya, onun yanında oturmak istedim böyle. Biraz şey yapmak istedim. Aa benim sevgilim. Sonra çık.
Kızamıyorum da çünkü amacın şey hani gelip böyle beni sevmek için yapıyorlar.
Tabii.
Kızılacak bir şey de yok, anladın mı?
Yani ben göremedim onları siyah olduğu için falan filan.
Yenisini almış olduk, daha güzel oldu, boşver. 50 lira girdi ama olsun, bir şey olmaz sevgilim.
Tamam canım. Şöyle yapalım bak şöyle.
Ah bak böyle daha iyi.
Oo, oo. Burayı keşfettik, dedik ki burası güzel video çekilebilir. Sessiz, sedasız TikTok'lar çekeriz böyle.
Böyle rahat rahat. He, elimizdeki kameraya kimse bakmaz. Bu ne lan böyle şey bilmem ne taşıyormuşuz gibi, tövbe yarabbim.
Evet.
Elimizde kamera var işte. Yani bu kadar dikkat çekici bir şey olmaması lazım.
Bugün Perşembe. Benim dizim yarın.
Aşk mantık intikam mı? Bir gün şurada dizi izlememiz yok mu peki? Böyle ekran koyup şurada.
Olabilir, MacBook'umuz var sonuçta.
Doğru. AVM'ye gidiyorduk. Arkada Forum Bornova var. Orada market var.
Evet.
Markete gidiyorduk Forum Bornova'ya. Oradan böyle yiyecek içecek alıyorduk.
Tabii canım yiyecek.
Sen brownie çok seviyordun.
Oo, şimdi var ya hayatta yemem çünkü çok tatlı bana gelecek.
Evet. Hem de sıcak havada olmuyor değil mi?
Tabii. Anca çiğ köfte.
Sevmiyorsun çok fazla. <laughs>
Bildiğiniz piknik yapıyorduk. Çünkü böyle çok şey yapmak istemiştik. Böyle ayrı bir yerde işte birlikte vakit geçirmek istiyorduk çünkü.
Evet. Maddi imkanlar biraz kısıtlıydı. İşte ofis tut, ne bileyim ev tut bilmem ne, biraz masraflıydı.
Hı hı. Yani neredeyse 6 ay ayrıydık valla.
Evet. O zamanlar ayda 2-3 video anca atıyorduk. Ama yine atıyorduk bak.
Evet.
Yine atıyorduk.
Atıyorduk valla. Niye öyle bir şey yapacaklar? Ben şey dedim, benim koca Trakyalı. O yüzden.
Bir Trakya havası oynardık biz Edirne'deyken var ya.
Ben Trakya'ya düğüne gitmek çok istiyorum böyle.
Şu an tamam gidelim. Şimdi Forum Bornova tarafına gidelim. Oraya da gösterelim. Biz oradan bir şeyler alıp buraya gelip oturuyorduk genelde.
Yani genelde Ikea'da falan girelim. Bugün Ikea'da girelim mi?
Girelim. Hadi gel.
Bizim daha 40 dakikamız var böyle. Birazcık şey yapalım.
Keyif yapalım biraz.
Evet.
Tamam hadi gel.
Gidelim aşkım. <laughs>
Hadi bakalım. Baka baka.